Zeytin ve zeytincilik mesleğimiz ve geleneğimiz. Mübadeleyle Midilli Adası'ndan ayrılan ve Ayvalık bölgesine yerleşen ailemiz burada dört kuşaktır üretiyor. Kalite, güven ve asırlık geçmişimizdir. Markamıza adını veren, bize ilham veren ve bizi besleyen, büyüten. Zeytinyağında dünya markası olan Ayvalık'ta 2,5 milyon zeytin ağacı yaşar. Biz de bunların 100.000 tanesine gözümüz gibi bakarız. Sağlık, barış ve bereketin değişmez sembolü olan ağaçlarımızı her yıl emek ve teknoloji, en çok da saygı ve özenle hasat ederiz. Her zerresi altın damlası olan zeytinlerimizi aynı gün modern tesisimizde değerlendirir, yılda 3000 ton yağ ve 500 ton sofralık zeytini tamamen doğal yöntemlerle üretiriz.